Merhabalar, ablamın mutfak masasını yeniledikten sonra mutfağında bulunan e, kapaklarında atmalar, boya atmalar olan kiler dolabını yenilemeye devam ediyorum. Kullandığım renkler Cadence Hybrid Multi Surface'in küf yeşili ve yosun renklerinin karışımı. Gördüğünüz gibi daha çok küf yeşili ve daha az yosun yeşili ile istediğim tonu yakalayana kadar karıştırdım. Boyama yaparken öncesinde tabii ki boyaya bir miktar su ekliyoruz. Bunu unutmayalım. Birkaç damla su eklemek yeterli. Öncesinde dip ve köşe detaylar, oyukları gördüğünüz gibi ipek fırça ile boyuyorum. Tabii altı çocukla aynı ortamda bir taraftan <laughs> boya yapmak gerçekten çok zor. O yüzden ara ara videoda karşınıza çıkacak çocuklar. Ee, daha sonra ipek fırçayla yaptıklarım, yaptığım kısımlar sonrasında kapağın düz kısımlarını sünger rulo ile boyuyorum. Rulo ile üzerinden geçtikten sonra ne yapacağım? İlk boyayı süreceğim, dağıtacağım. Rulomdaki boya azaldıktan sonra zemindeki boyam hiç kurumadan üzerinden hafif bir şekilde, yani ilk sürdüğüm yerlerin üzerinden hafif bir şekilde tekrar geçerek bu pürüzleri ve kapı, kabarıklıkları alacağım. Şöyle söyleyeyim, aslında iki katta aşağı yukarı kapanmıştı ama ben dalgasız kapanması için üç kata tamamladım. Yani zemin beyaz, küf yeşili ve bu yosun yeşil, yosunla yaptığım karışım çok kapatıcı bir renk gerçekten ama ben yine de üç kata tamamladım. Tabii daha sonra yanda gördüğünüz fırın, gördüğünüz fırına da el atacağız inşallah. İpek fırça ile yine detay kısımlarını yapıyorum. Arkasından ise yine ne yapacağım? Rulo ile üzerinden e, geçme işlemi yapacağım. Bu işlemde neden sıralama önce fırça sonra rulo ile, onu tarif edeyim. E, fırça ile boyama yaptığımızda rulo ile süreceğimiz kısımlara da boya bulaşıyor. Rulo ile tekrar hemen üzerinden geçtiğimizde bu fırçadan dolayı fazla sürmüş olduğumuz boyayı da yine rulo ile dağıtabilme şansımız oluyor. O yüzden sıralamada hep önce fırça sonra rulo şeklinde ilerlemenizi tavsiye ederim. Çok çabuk kapanıyor aslında. Şöyle söyleyeyim, gerçekten üçüncü katı aslında fazladan attığım gibi bir şey oldu ama e, yine de böyle hiç sıfır dalgalı olsun istedim. Bu yeşil tonunda şöyle söyleyeyim, rengin ıslak ve kurumuş hali arasında gerçekten bir ton farkı var. Ben bilemedim, yani bu yeşilin bir özelliği mi, tam anlayabildiğim bir şey değil ama kurumuş ve ıslak renk arasında bir ton farkı oluyor gerçekten. O yüzden ilk sürdüğünüzde ya inanılmaz dalga var diyebiliyorsunuz. Yalnız kurudukça gerçekten o kadar az dalga olduğunu görüyorsunuz ki bu içinizi rahatlatıyor. Vernik sürerken de aynı sıkıntıyı yaşıyorsunuz. İlk başta eyvah ilk sürdüğüm yerler niye dalga dalga görünüyor gibi geliyor. Ancak vernik kurudukça zemin çok mükemmel görünüyor gerçekten. Ben işte yine kapağın aralarını böyle çekmeceleri açıp diğer dip detay kısımları da yaptım ama videoyu uzatmamak adına o kısımları çekmedim. üç kat sonrasında Cadence Spirit Multi Surface'in siyah rengiyle E H D fayans desen bir stencil uyguluyorum. Stencil'ımda çok hafif bir yapıştırıcı bulaşığı vardı. Tekrar sprey sıkmadım. Yüzeyde yapıştırıcı bulaşığı da kalsın istemedim açıkçası. Pomponuma çok az, azar azar siyah boya alıp e, ne yapıyorum? Sadece süngeri yüzeyde sürtüyorum. Sanki bir ne diyelim bir leke varmış da bu lekeyi sürtüyormuş gibi süngeri desen e, boşluklarının içerisine sürtüyorum sadece. Çünkü pıt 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 vurarak yaparsak eğer mutlaka hele bu kadar böyle ince detay bir stencil'ı çok fazla taşmalar olacaktır. Ben deseni desen devamlılığı sağlarken şöyle yaptım. Desenin en üstte kalan kısmını bir önceki boyadığım desene denk, desene denk getirdim. Bu sayede kayma riskini sıfıra indirdim. Bütün bu oyma kısımları çekmeceler hariç stencil modeli uyguladım. Bu şekilde daha değişik, daha böyle modern bir görüntü oldu. Hem masayla da kombine olacak inşallah. Çünkü masamız da siyah ve mermer de biliyorsunuz. Stencil uygulamasından sonra stencil boyam kuru kurumaz verniğe geçtim. Çünkü çok sınırlı bir vaktim vardı. Dolabın yan kısımlarını boyamaya, boyamama nedenimi söyleyeyim. Toplamda yüz milimi bulmuyordu elimdeki boya. Birinci sebep bu. İkinci sebep de dolabın yanlarında hiçbir yıpranma yoktu. Ama ön kapaklarında çok fazla atık vardı. Bu yüzden e, yanları boyamama nedenim buydu bu arada. Verniği sürerken sürdüğüm yerlerde böyle çok saçma, dalgalı gibi, alalı beleli gibi bir renk e, görünüyor. Farkındaysanız böyle yüzeyde bir dalgalanma görünüyor. İşte siz de bu tarz bir rengi verniklerken e, bu sıkıntıyı yaşayabilirsiniz ama sorun değil. Mesela çekmece rengiyle kapı rengi arasındaki farka lütfen dikkat edin. Gerçekten çok kötü görünüyordu. Ancak kuruyunca gördüğünüz gibi hiçbir ton farkı kalmıyor. Bence şahane oldu. Ablam yeşili çok seviyordu. Onun için e, seçtiğim özel bir renk oluyor, özel bir karışım oldu. Bence masayla da çok fazla gerçekten tamamladı. Tabii evde çok fazla çocuk <laughs> var. Malum altı tane çocuk. O yüzden e, dağınıklığımızı mazur görün lütfen. Bir taraftan çalışıp bir taraftan bir şeyler yaparken e, onlarla ilgilenirken zorlandık gerçekten. Bence masayla güzel bir şekilde birbirini tamamladı. Modern, şık, tatlı bir mutfak oldu. Tabii ufak tefek yine bu mutfaktan yenilemelere devam edeceğiz. İnşallah video çekebilirsem ben de sizlerle paylaşacağım. Videomu beğendiyseniz videonun beğeni tuşuna basmayı, eğer videolarımın devamını istiyorsanız da kanalıma abone olmayı unutmayın. Beni izlediğiniz için teşekkür